D J Mad ses ve ışık sistemlerinde Medeli Dante T R modeli klavyenin çalışmasını saygıdeğer müzisyen arkadaşımız, piyanist arkadaşımız Mehmet Sayar'la birlikte başlayalım lütfen. Mehmet Bey, testimize başlayabiliriz. Volüm Mehmet Bey, volüm, volüm. Hayda! Hadi Mehmet Bey, tempo. Saygıdeğer piyanist arkadaşımız Mehmet Sayar zaten Türkiye'de herkes biliyor. Ege'nin de en başarılı müzisyenlerinden bir tanesidir. O yüzden ürünümüzün testinde bilinçli bir piyanistin olmasını tercih ettik. Sevgili Mehmet Sayar'a da bu ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, yüreğinize sağlık. D J Mad ses ışık sistemleri, Medeli, Dante T R, klavye orgun tanıtımını izledik Mehmet Sayar Bey ile. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.